Aslanım aslanım.
Aman Joker ama hep sabahım var.
Bunu attıydı ama.
Yaramı aslanım.
Bir.
Amına koyayım ya. Hayır bize şans yok ki. Bana hiç bakma.
Buyur yani. Sayılar kaçırma.
Adamlara Joker baksana iki tane Joker gelmiş sonra.
Anı sikim ya. Yine bir küçüğü.
Buyur yani.
Aslanım.
Amına buna lan üç Joker ama gitmiş lan.
Düzgün
Sekiz.
Ne biçim kardın lan sen kartları?
karaydı.
Vay be adam var. Bu nedir?
Şerefsizim sen kartları sonra geleceğini bilerek kardın lan.
Salak nasıl bilirsin?
Kesiyor adam kesiyor.
Nasıl bilsin öküz? Nasıl bilsin?
Evet, ne sende?
Ver bizi.
Bizim o.
En son salak nasıl?
Adam kesiyor oğlum, bizim kaçıyoruz. Adam üsttekini en alttakini üstte koyuyor.
Cengiz geç lan şunun yerine.
Hayır hayır. Dokuz bir elde alacağım abi.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, yirmi altı, yirmi altı, yirmi sekiz,
yirmi beş amına. Ver ben karacağım.
Kart üstünde bizde.
Kaç lan bizim sayı?
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz birde kalsın.
Kart üstünde bizde.
Tamam ya yaz.
Dur dur dur.
Değil.
Bir, iki.
Cengiz bir şey söyle lan Hakkı'ya.
İki sayısı var. on dört, otuz dört yani.
otuz dört ve iki sayısım var.
İki sayısı var.
O zaman ikiyi açıyoruz.
Kıçınızı kaldır kaldır ver.
Amına ver ben kaçacağım amına. Hakkı'ya bak.
Ne alaka oğlum, adam Naide sırada be.
Oğlum adam adamın nerede sıra oğlum?
Naide sıra. Ama nasıl denk getirdin sana?
Oğlum böyle oyun oynanmaz.
O onca kart içine denk mi geldi?
İki lan şuraya bak.
Lan çık Mustafa ya.
Hayır oğlum geç ya. Allah.
Baktın amına koyayım başlayana kadar.
Geç lan aç ne yapayım ben ne yapayım. Hiçbir şey yapmıyoruz ama kara kafayı döndür kendine.
Oğlum akıllı oyuncusun bu oyunu.
Kara kesiyorsun. Mustafa bana pişti versin ya.
Keseriz.
Benim ya. Bak bak. Ya ne oldu, adamlar bize yaptan kestik bak.
Aklı iyi gördü yaktım bak.
Altını yiyen gördüm yani.
Dağıt.
Allah kalk. Oo hemen kes.
Artık kesin.
Kestim de.
Ya ne balık la bunlar? Ne var lan?
Hamsi.
Abo.
Onu kara.
Oo. İyi, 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 iyi.
Kara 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 kara.
Ne kestiler lan?
Garo garo.
Mustafa'nın kağıdı var ha.
Var mı lan?
Aa benim kart var Hakkı.
Ha.
Şu an kağıdı çekiyorum Mustafa'nın.
Güzel bir.
Bakıcım. Kağıda bakıcım.
Çek.
Güzel, aferin valla çok manyak kart attın.
Çünkü onun eşi de ben istiyorum.
Kara sana göster bakayım kağıtları.
Güzel kart. Kes.
Hayır kör ne?
Sana kimseye göstermem, göster.
Aferin.
Dur vay yavrum bu da dehşet dayı.
Bunlar neymiş? Bunlar neymiş?
Ele
Sen mi açacaksın numarası sonra?
Hakkın tütesen kaymış. Devam et.
Evet daha onlar alamadı. Biz
Onun yerine
Oha bak bak.
alttık alttık.
verdiydi.
Hadi lan.
Ne?
Ya vallahi.
Oluyor.
Kafayı mı?
Ele Mustafa'nın kağıtlara ya.
Yok.
J.
Son kafayı.
J ile kaç ne var?
Kafa!
Kafa.
J var la, kafa kaldı.
İki şansı kafayı lan.
Kafa J ile.
Kolay olur.
Bir kere kullandın yani.
Onla on var.
An.
Yiyen böyle olmu çıktı.
Böyle olmayacaktı ya ya.
Vallahi.
Yeter amına koy.
Hatta